Vermiyor, Allah Allah, siz de zorlamayın işte kolluk kuvveti kardeşler. Kim bilir Muharrem Bey o otobüsü hangi zorluklarla kiraladı? Bir de şoföre belgelerini mi sorsaydı? İşin şakası bu da temsil yetkisinin kötüye kullanımı değil mi? Ne demek vermiyorum? Seçmeniniz tıpış tıpış cezasını öderken ayrıcalığınız nedir Sayın İnce?
Bu ülkede dört periyotta bir seçim oldu. En yüksek ikinci oylanan adam benim. on beş buçuk milyon oy. Süleyman'ın adamları, Davud'un adamları Bağdat Caddesi'nden önümü kesiyor, arabayı bağlayacak evrak istiyorlar. Sana evrak vermiyorum. Vermiyorum evrakı. Ne evrakı istiyorsun sen? Vermiyor musun Muharrem İnce'nin seçim arabası? Ne evrakı istiyorsun? Ben otuz yıldır milletvekiliyim, il başkanıyım. Bir seçim arabasından evrak istendiğini ilk kez görüyorum. Vermiyorum evrakı. Var mı itirazı? Vermiyorum. Teslim öyle orada. Çekiyor musun bunlar? Koyun sosyal medyaya. Böyle bir terbiyesizlik var mı?